Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de Car Parking oynuyoruz. Ben kanalımı yeni açtım. Dün açtım hatta. Bir videomuz var. Bu video artık ben oyun videoları çekeceğim. Belki shorts tek başıma veya kardeşim. O sırada oyunumuz açıldı zaten. Şimdi kalitesiz bir araba alıp yüksek fiyata satmaya çalışacağız. Hangi arabayı alsam Porsche olmaz. Şu da modifiyeli. Çok güzel bir araba. Ben bunu nasıl kazandım biliyor musunuz? 2 gün oyun veya bir gün oyun oynamadan durdum, bunu kazandım. 2 gün oyunu oynamadan durdum ve bunu kazandım. Altın kaplama. Hep modifiye. İç düzeni de var. Ve bunun da iç düzeni var. Ama bugün ben bu Tofaş'ı hiç modifiye etmeden satmaya çalışacağım. Benim hedefim 200 bin. Ama almayacaklarını düşünüyorum. O yüzden farklı farklı şeyler yazacağım. Yani neyse, videoda görürsünüz. Şimdi çevrim içi oyuncuya girdik. Şehir dedik. Mükemmel bir beğeni ve abone bekliyorum. Bu ilk video olacak, oyun videom. Zaten kardeşimle beraber çekildim. Onu da beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açsanız çok mutlu oluruz. Tofaş'tı değil mi? Evet, Tofaş'tı. Şimdi yüklensin. Bunun fiyatına baktım. 320 bin. Kamerayı değişik. Siz rahat ediyor musunuz? Ama şimdi satış yerine gideceğiz. İlk önce bir 100 bin mi denesem? Yok ya. Hemen 200 bine satmayı deneyeceğim. İnşallah satabilirim. Telefon donduğu için arabayı bir yerlere vuruyoruz. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri çok seviniriz. Oo, burada bayağı bir 4 milyona bu araba satılır mı ya?
Şimdi gidelim. Şuradaki boş yere. Eğer 200 bine satılmazsa bedava arabamız. Oo, Tofaş satılmıyor mu? O zaman çıkıyorum. Menü. Ve Porsche'mi satacağım. 200 bin dolar düşünüyorum. Bir gün beklediğimde oyunun verdiği arabayı satacağım. Eğer 200 çok pis olduğunu düşünmüyorum. Hani yapmıştım. Beğenmezlerse yani bu video iyi olacak gibi. Yine iç görüşümüz. Aa, burada bir abi var. Selamünaleyküm. Kardeş. Ha, yüklenmiş. Şimdi donatçıyı bulmamız lazım. Gidelim gidelim. Ha, bu arada ben donatçıyı satın aldım. O yüzden gidip donatçıdan paramı da alacağım. Ya ben ne sanıyordum? Ben düşünüyordum ki oyun oynamasak da o para doluyor oluyor. Ama yok işte, öyle bir şey yokmuş. Ben onun heyecanıyla aldım. 200 bin boşuna gitmiş. Bakın 950 oldu. 950 alalım hemen paramızı. Hop, buraya atalım vitesi. Bir daha kazandık. Şimdi gidelim ve arabamızı 200 bine satmaya deneyelim. Şuradan vurdum şöyle. Hoppa. Kanalıma gelirseniz çok mutlu olurum. Yani kanalın adı biraz değişik olabilir. Ama ben 100 aboneye ulaşırız. 100 abone olunca özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani özel bir... Of.
Attı. Tekrar girmeyi deniyorum. Belki satmayız. Yarışa falan gireriz. Eğer bir gün beklediğim araba geçerse altın kaplamayla gideceğim. Ama Porsche geçemezse Porsche geçene kadar eğer onlarla yapacağım. Ama eğer Porsche kazanamazsa çıkacağım. Başlıyoruz. Kötü olur. Yaşım küçük, o yüzden yorumlar kapalı olabilir. Ama olur diyorum. Oyunun adı Car Parking, bir daha söyleyeyim. Yüklemek isteyenler yüklesin. Çok iyi bir oyun bana göre. Ücretsiz. Çok animasyonları iyi. Süspansiyon falan ayarlıyorsun. Araba fiyatları daha çok fazla değil. Mesela bunu ben 35 bin aldım. Çok iyi bir fiyat. İsteyenler alabilir.